Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün size benim bu güzelliğimle geldim. Dedim ki bunun e, bazı arkadaşlar da yazmış. Bakımını yazasınız. E, bakımını e, söyleyesiniz. İstedim bugün de bunu göstereyim arkadaşlar. Demek belə, bunun bakımı çok kolay. Ben ilk önce aldığım geçen sene yok, ondan öncesi sene galiba. iki sene oldu, evet. Aldım arkadaşlar. Bütün kökünü temizledim. Ee, şey bezini çıxartdım, hormon bezini çıxartdım. Yeniden ektim. dört tane almıştım. Birini yetmiş beş T L'den. Ee, üçü katmerliydi, biri sadeydi. Hepsini kaybettim. Maalesef kaybettim. Ee, geçen sene çok sıcak geçti havalar. Belki de ondan dolayı. Bu sene bunları aldım arkadaşlar. Ee, çünkü erken gelmişti Kıbrıs'a. Ben de ondan dolayı aldım. Dedim ki havalar serinken ölmezler yani, bakabilirim. Geçen sene <clears throat> bu, bu yıl bu sene çok soğuk havalarda geldiler. Geçen sene sıcaklara tam denk geldi alından da. Ee, böyle. Toprağını çok dokunmadım, kökünü çok dokunmadım. Sadece biraz fazla toprağını temizledim, yeniden ektim. Kendi yaptığım toprağa ektim. Biraz daha hafif toprağa ektim. Biraz daha, çok daha sıkı toprağa yok, biraz daha hafif toprağa ektim. Yumurta kabuğu var arkadaşlar. Torf olmuş toprak var. Ee, bahçe toprağı var.
Banyosunu yap.
Kül var. Kumlu toprak var.
Hadi gel biz gidelim.
Böyle yani.
Gel biz gidelim.
Kahve kahve te, kahve var. Çay tortillası var. Yani elime ne geçmişse onu bir sözden arkadaşlar. Böyle. Ee, bunun böyle e, sadece ben menekşelere nasıl bakıyorumsa buna da öyle bakıyorum. Menekşeler nasılsa bu da öyle arkadaşlar. Başka bir hiçbir şey yoktu. Bunun ben e, böyle aklımda kalıp yeniden kök çıkarttıklarını gördüklerimi getirdim. Bazı yerlere dağıtmışım yapraklarından. İki tür aldım arkadaşlar. Biri mor, biri kırmızı. Mor böyle. Mor iyi gelişim göstermedi maalesef. Ama yaprağından bayağı yerlere ekmişim. Ve bunun yaprakları köklü yaprağından da vermiştim bir arkadaşa, çiçeği arkadaşına. Geçen geldi, dedi ki <clears throat> dedi bana verdiğinden kökünden yaprak çıkarmış. Bunun alandan bitleri var. Bunun alandan yok, bunun biti yok idi. Yanına bitti bir çiçek koymuştum. O da bunu bitlendirmiş. Onu ilaçladım biraz önce. Bakın bitin görüyor musunuz? Beyaz. Beyaz. Beyaz bitin. Meryem, kediyi bırak yere.
Anne benim kedi beni cırmaladı.
Oynamazdın, cırmalamazdı. Böyle arkadaşlar. Ama tomurcuklamış ve bunun da yapraklarından bayağı yere dağıtmışım. Kesin muhakkak o çıkan e, yapraklar bundan da var. Bakın arkadaşlar. Begonya türüdür. Yaprağını ekmiştim. Yaprağından çıkmış. Görüyor musunuz? Bakın bu yap bir tek yaprağından ekmiştim.
Yaprağını görüyor musunuz? Bakın orada. Bir de arkadaşlar bakın burada da birkaç tane ekmiştim. Bir tanesi çıktı. Menekşe, e, bardak menekşesi. Görüyor musunuz? Yaprağını ekmiştim arkadaşlar. Yaprağın. Burada bir tane dolmalıdı. Çıxarsa çıxacaq, çıxmazsa da bir şey yapacak bir şey yok ve e, çok yere ekmişim. Çok yere dağıtmışım. Çıxdıkça göreceğim. Yaprağı belə quruyub düşərsə heç atmayın. Bitmeyecek diye düşünmeyin arkadaşlar. Muhakkak kökünde var ve çıkacaktı. Bak bunu göstereyim mesela. Bunu ne zaman buraya ekmişim, ne zaman yaprağı kuruyup düşüp hiç hatırlamıyorum. Geçen bakıyorum ki görüyor musunuz? Sapasağlam. Buradan biri çıkmış. Bura şeydi. Bura başka bir çiçeği ekmiştim. Geçen kedi üstüne yattı. Çıxmıştı yine de çıxmıştı. Ne, ne olduğunu anlamadım. Köklendirmeye yaprakları konu, bıraktım buraya. Bunu gördüm, çok mutlu oldum. Ne yalanı. Açıkçası hakikaten çok mutlu oldum. Çünkü çok seviyorum bardak menekşelerini. Çok hoşuma gidiyorlar. Bakın arkadaşlar yine. Yani e, çıktıklarını gördüklerimi getirmişim. Bayağı yere dağıtmışım. Bakın birinde göstereyim. <clears throat> Görüyor musunuz? İndi sulayacağım bunları. Buranı görüyor musunuz? Buradan çıkmış. Bakın. Bu nedir? Bunu, bunu nedir? Ekmişim buraya. Hiç onu da hatırlamıyorum. O da oradan çıkmış. Biz çiçek severler hiç ne atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Hiç ne atmıyoruz arkadaşlar. Muhakkak aman kopardım. Gördünüz? Ama çıkmış kökünden. Bakın yapraklar çıkmış. Görüyor musunuz orada? Aman. Bunu eksen gören yerinden tutar mı? Tutmaz. Çünkü çok yıpranmış. Yeniden tutmaz. Ama bir deneyeceğim. Yine toprağa konum yapıştıracağım. Tutar tutar, tutmaz da tutmaz. Bakın. Ay. Buna bakın arkadaşlar. Burada da yaprak var idi. Çoktan kuruyup düşüptü ve buradan yenisi çıkmış. Buradan çıkmış böyle. Bakayım. Çoxaltmasını istediğim çiçəklərin yaprakları da yığmışam buraya. Bir. Buradan da çıxdı bax. Yok, oradan çıxmadı. Bir şey değil. Ya çıxacaq hepsi. Çünkü bayağı zaman burada tutmuştum bunları. Hepsi kök yapmış. beş altı tane ekmiştim. Hepsinden, yapraklarından. Böyle arkadaşlar, isterseniz bu yaprakları e, suda köklendirip ekin, isterseniz ise direkt ekin. Ama sıcak havalarda tutmuyor. Onu kesin bilirim. Sıcak havalarda yapraklar çürüyüp gedir maalesef. Sərin havalarda ekseniz muhakkak tutacak, muhakkak. Başka yerlere de ekmişim ama şu an hiç hatırlamıyorum. Çünkü biliyorum çok yap, bütün yapraklar ölü öldü yani arkadaşlar, bütün yapraklarını dağıttım, ektim. Hepsinin üstünde iki tane yaprak bırakmıştım. Sonra kendi bak bunlar sıfırdan ölüp dirilmiş gibi bir şeydi bu.
Yeniden yaprak verdi. Yeniden bak böyle bu hale geldi çıktı. Bakın burada bir tane de yaprak kopardı vermişim tutmuş. Şimdi ne yapacağım? Bunları şey diyeceğim. Bunun yapraklarından e, aldığım hazır torf toprağa ekeceğim. Bu moru kaybetmek istemiyorum. Çok güzeldi. Korkuyorum kaybedem de. Köklerini tam temizlememişim. Köklerinde bilmiyorum ne var ne yok. Böyle arkadaşlar, böyle işte abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Aa, orkidamı gittim değiştim. Böyle bir şey aldım arkadaşlar. Size şimdi göstereceğim. Arkadaşlar istediğim rengi bulamadım ama en azından kökü sağlıklıdır. Ben öyle düşünürüm. Şimdi köküne bakalım. Kökündeki torfu çıkarttım. Kökünde hormon bezi falan yok. E, sünger yok idi. Bu birisine bakanda sağlıklıdır. Seçmeye de bırakmıyorlar arkadaşlar. Deyirlər seçme, dokunma hiçbirine. Ya tuhaf bir memleket. Ne, ne yapayım? Böyle. Bakın. Bence bu sağlıklı. İstediğim rengi olmadı ama en azından sağlıklı oldu. Böyle. Bunu buna ekeceğim. Bakın arkadaşlar. Büyük mü küçük mü bilmiyorum artık. Yani bunu ekeceğim. Sonunda da e, yaprak güzellerimi göstereyim. Sağollaşalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hepinize çok teşekkürümü bildiririm. Çok çok teşekkür ederim. Hepinize sağ olun. Çok sağ olun ki böyle güzel sözleri yazıyorsunuz. Güzel e, fikirleri bildirirsiniz. Buna bakın. Arkadaşlar bu çiçeklerimin hepsini harnup ağacının altına taşımam gerek. Ama çok ağırdılar. Ben bunları kaldıramam yani. Benim kalçam bunu kaldıramaz. Eşim evde kaldığı gün hepsini taşıtıracağım. E, harnup ağacının altına. Çünkü bunları çok sıkı sıkı yığmışam bu yaprak güzellerini. Bakın bu çok uzanmıştı. Ve e, dar yerde büyüdüğü için uzanmış sadece. Ondan dolayı başından kopardım. İkisini de başından kopardım ki ene versinler. Bayağı eniş geniş bir yere bırakacağım. Geniş geniş böyle enlensin, şaxələnsin, güzelleşsinler hepsi. Anasının kuzuları, güzellerim, çiçeklerim, böceklerim, her şeylerim. Ne yapayım, sevirəm işte çiçekleri. Hep söylerim. En azından yalan konuşmuyorum ki. Ondan ona, ondan ona söz taşımıyorum ki. Kimsenin e, bir şeyinde gözüm yok ki. Çok şükür. Kendi çiçeklerimdi, kendi işimdi. Kimse gidip, kimlerse gidip bıktırmıyorum evlerinde. Ne bileyim ya arkadaşlar işte.
Bakın bunlar farklı türler. Hep söylüyorum. Biraz daha büyüsünler. Farklı tür oldukları belli olacak. Sizi seviyorum annem. Ah bunu ölümden döndürdüm. Bunu, bunu. Bu sene çok şeyler yaşadım ya. Bu bana ders oldu artık. Bakın bu da aşk başka bir türümdü. Annem ölümden döndü. Aşkım seni seviyorum annem. Bu aşkıma bakın. Oh oh oh. Seni seviyorum annem. Hepsini daha enli yere koy bırakmam gerekiyor arkadaşlar ki şey olsunlar. Daha sağlıklı büyüsünler. Geçen biri kimiydi benden sordu ki, he Natavan canım Natavan. Natavan sordu ki kalanşolarını nereye yığmışsın görünmür. Şimdi göstereceğim kalanşolarımı nereye yığmışım. Bakın arkadaşlar. Hazırlanın kışı Allah nasip ederse, Allah ömür verirse kışı kalanşolarım gelir. Eğer Allah ömür verirse, nasip ederse bugün ilaçlayasıydım. Orkidanı götürdüm, değiştim, geldim. Unuttum artık ilaçlamayı. Artık yarın sabah erkenden ilaçlarım hepsini. Böyle bunlar da sulardı biriktirmişim. Bu yumurta kabuğu da arkadaşlar. Bakın. Akraba bana yumurta kabuğu getirir. Görüyor musunuz? Bu doluydu. Kaç tane böyle kova dolusu var idi yumurta kabukları. Kullanıyorum çiçeklerin toprağında. Bunları da yine akraba getirir kovaları. Böyle çiçekler ekiyorum. Oraya öyle koymuşum ki kokusu falan içi böceklenmesin. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz.